14 Mayıs seçimlerinde insanımızın hem kendi hem de evlatlarının geleceği için sandıkta yine en doğru kararı vereceğinden şüphemiz yok. Meydanların dilini çok iyi bilen, son 20 yılda girdiği 15 seçimin hepsinde milletin teveccühünü kazanan bir siyasetçi olarak dalga dalga büyüyen bir zaferin ayak seslerini duyuyoruz.
Bence böyle biraz seçimleri ama biraz da Hulki Cevizoğlu'nu konuşmak isterim. Çünkü sizin her çıktığınız programdan sonra mutlaka Twitter'da TT listesinde isminizi görüyorum. Dün gece yine TT'deydiniz.
Estağfurullah. Dün gece ne olmuş?
Çok bilmiyorum. Yaptığınız açıklamalar tartışılıyor, konuşuluyor.
Dün geceki televizyondaki açıklamalar mı, attığım tweetler mi?
Televizyondaki açıklamalar. Şimdi şöyle bir giriş yapmak istiyorum aslında. Hulki Cevizoğlu'nu yıllardır hepimiz izliyoruz. Hulki Cevizoğlu daha önce AK Parti hükümetlerini eleştiren yayınlar da yaptı, yazılar yazdı, konuşmaları oldu. Ne oldu da bugün AK Parti'den milletvekili olma aşamasına gelindi? Bu bir dönüşüm mü, değişim mi, farklılaşma mı? Sizden dinlemek isterim.
Şimdi Türkiye'de etimolojik olarak değişim kavramını inceleyelim. Bir de değişim kavramının sosyolojisine bakalım. Psikolojisi ayrı bir şey. Türkiye'de birçok ülkede öyle de bazı kavramlar hem kutsal hale geliyor hem lanetli hale geliyor. Mesela değişim kavramı. Değişim kavramını biz günlük dilde nasıl kullanıyoruz? Ya hiç değişmemişsin, hala bıraktığım yerdesin diye değişmemeyi eleştiriyoruz. Ya da tam tersi, ya sen çok değiştin arkadaş, yani değişmemen gerekirdi diye. Değişimi hem iyi hem kötü anlamda kullanabiliyoruz. Farklı yerlerde kendi söyleyenlerin kendi mantığına, algısına, çıkarına göre. Şimdi şöyle, Türkiye'de benim çizgim hiç değişmedi. Ortak bir çizgide buluştuk AK Parti ile. Bizim vatanseverliğimizden, milliyetçiliğimizden ama evrensel düşünceden, insan haklarından ödün vermediğimizi herkes biliyor. AK Parti de öyle. Şimdi bugünkü seçim, yani 14 Mayıs'taki seçim, vatansever olanlarla, milli olanlarla, gayrimilli olanların seçimi olacak. Bu zaman zaman gündeme getiriliyor bu seçim sürecinde. Ama dün akşam da bir televizyonda söylediğim gibi, mesela 23 Nisan'ın 103. Yıl dönümünde, yılında Dolmabahçe önünde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Boğaz'dan geçen TCG Anadolu gemisini selamlama pozu üzerinden bir şey söyleyeyim.
Yaklaşık 100 yıl önce orada İngiliz işgal zırhlılarının, işgal gemilerinin toplarını Dolmabahçe'ye çevirip tehdit ettiği bir yerde 100 yıl sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendi yaptığımız milli yerli uçak gemisi, SİHA gemisi, çıkarma gemisi ama her ne isim koyarsak koyalım, Türkiye'nin en büyük savaş gemisini selamlıyor olması tam da milli egemenliğin sembolü. Şimdi bu seçim, soruna bağlayacağım bunu. Bu seçim İngiliz zırhlılarını, işgal gemilerini alkışlayanlarla bugün milli ve yerli savaş gemisini yapanlar, vatanseverler arasındaki bir yarış ve seçim. Şimdi biz bu noktada Ak Parti ile buluştuk. AK Parti'de bütün Türkiye gibi benim yıllardır gelen düşüncelerimi biliyor. Mesela FETÖ döneminde Atatürkçülere yapılan kumpasları hepimiz biliyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan da onlarla şu anda en iyi mücadele eden ve Türkiye'de mücadele edebilecek tek insan, tek devlet adamı, tek politikacı. Biz ülkenin birliği, vatan duygusunda birleştik ve şunu da ben hayranlıkla izledim. Aday olmadan, adaylığım söz konusu olmadan önce bile. Her gün bakın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalar, projeler, işte tank, yeni Altay tankı, TCG Anadolu, işte Kara Kızıl Elma, TOG ve pek çokları, işte bugün doğalgaz, Karadeniz doğalgazı, bugün batarya fabrikasının açılışı, temel atma töreni pardon.
Altay tankı, TOG, doğalgaz meselesi vesaire.
Bütün bunları ben ve benzerlerini aklımızda kalmıyor bakın. O kadar müjdeye alıştık ki 3-4 gün evvel ev kadınlarımıza emeklilik hakkı ve bunun üçte birini devletin sağlaması. Pek çok şey unutuluyor. O kadar üst üste, o kadar büyük müjdeler ve gelişmeler var ki ben bunları hayranlıkla izliyordum. Şaşkınlıkla ve hayranlıkla izliyordum. Ya bu nasıl mümkün olabiliyor? Nasıl bir efordur bu? Nasıl bir çalışmadır? Bunun altyapısı, temelleri ne zaman oluyor? Bu ülke için bugüne kadar, bu yaşa kadar pek çok politikacı gördük. Yanında gazeteci olarak çalıştık. Turgut Özal'ları, Demirel'leri gördük. Kenan Evren'leri gördük. Bugüne kadar görmediklerimizi de okuyarak bildik. Bugüne kadar Erdoğan kadar memlekete bu kadar proje sunan, vaat değil. Fark bu zaten. Muhalefetle Erdoğan arasındaki fark bu. Onlar şunu yapacağız, bunu yapacağız. Havadan, gökyüzünden yıldız bağışlıyorlar. Hayali vaatler. Ama Erdoğan'ın yaptığı şu. Söylerken gerçekleştiriyor. Diyor ki deprem konutlarını işte şu kadar zamanda vereceğiz. Ertesi gün temeli atılıyor. Veya işte doğalgaz müjdesini veriyor. 2 gün evvel ateşi alevliyor. Yani vaat yok, gerçekleşmeler var ve bu seçim sürecinde de hep bütün Türkiye görüyor. Anında Verilen işler. İşte 26, bugün ayın 24'ü, 2 gün sonra başvurular başlıyor değil mi? Yani birçok konuda anında gerçekleşmeler var. Vatanseverlik ve hizmet duygusu. Pardon, ben şundan çok sıkıldım Çağlar ya. Yıllarca muhalefet adı altında bir takım yalanlar söyleyip kitleleri bu yalanlar peşinde koşturup ama gerçek yüzlerini gördüğün zaman ya hiçbir iş yapmayan, iş yapmada beceriksiz ve yeteneksiz, söylemleri gerçeklerden uzak, kendi içinde kavgalı, kendi içinin yanı sıra oturdukları masada birbirleriyle kavgalı, söylediklerinin tersini yapan ve Atatürkçülük adı ve maskesi arkasında Atatürk'ün bütün değerlerine ihanet eden yapıları gördüm ben.
Muhalefetten soğudunuz yani. Bunları göre göre zaman içinde anladığım kadarıyla.
Ya zaten görüyordum ben. Mesela 2007 yılında, yani 16 yıl önce, sen kaç yaşındaydın 16 yıl önce?
89'luyum.
Evet, çocuktun.
2007'de evet. Çocuk.
Şimdi 16 yıl önce ben Ankara'da, Çankaya'da bağımsız aday oldum.
Evet.
Yani zaten o kesimi biliyorum, muhalefet denen kesimi biliyorum. Ben hiçbir zaman CHP'li olmadım zaten. Ben Atatürk'ü andıkça bazıları ya da CHP'liler ya bizi anlatıyor zannettiler. Yo, ben size anlatmıyorum. Atatürk'ü anlatıyordum ya. Siz eşittir Atatürk değilsiniz. Atatürk'ün karşıtlığını yapıyorsunuz. Atatürk'e küfredenlerin olduğu bir yapı haline geldiniz. Neyse, ben 2007'de bağımsız aday olduğum zaman Ankara, Çankaya'da, yani Çankaya'nın da adı önemli, çok önemli.
Evet.
Şimdi Muharrem İnce'ye yaptıkları gibi efendim Hulki bizim oylarımızı bölmek için aday oldu dediler 16 sene önce bile. Yani şunun farkında ya değiller ya kasıtlı olarak kötüye kullanıyorlar. Biz demek, CHP demek Atatürkçülük demektir diyorlar. Kesinlikle yanlış bir şey. Atatürkçülüğü millete hizmet noktasında eylemsel Atatürkçülüğü AK Parti'de görüyoruz.
AK Parti gerçek Atatürkçü Parti AK Parti mi sizin Atatürkçülük bakış açınızda?
Onun için de buradayım. Başlık çıkaracaksın şimdi buradan.
Evet.
Başlık çıkaracaksın.
<laughs> Evet, ben de işimi yapayım.
Evet, işini çok güzel yapıyorsun.
Estağfurullah.
Ben seni tanıyorum, çok başarılısın. Bir daha sor soruyu da tam başlığı vurgulayalım.
Gerçek Atatürkçü Parti AK Parti mi size göre? Şimdi şöyle sorayım, biraz da genişleteyim.
Evet, öyle. Öyle.
Atatürk'ün koyduğu hedeflerle bugün AK Parti'nin yaptıkları birbiriyle örtüşüyor o zaman sizin anlattığınıza göre, değil mi?
Evet, manşeti çıkardık. Evet. Gerçek Atatürkçü Parti, evet. AK Parti.
Gerçek Atatürkçülük ne onu söyleyelim.
Ha, onu da biraz açalım, evet.
Tabii, tabii, tabii. Yani herkes çünkü ben şuyum buyum diyebilir. Diyenleri de gördük muhalefette. Bizi ne gösterir? Düşünce eyleme bağlıdır. Eylemsiz düşünce olmaz. Mesela su içmeyi düşündüğümüz anda bedenimiz harekete geçer, elimizi su bardağına uzatırız, değil mi? Eylemsiz düşünce olmaz. O zaman Atatürkçüyüm dediğin zaman da bir eylemin olacak. Yani biz insanların ne olduğuna eylemlerine bakarak karar veriyoruz.
Görerek anlayacağız insanları.
Evet,
Evet.
eylemsellik. Gazeteciyim demek yetmez. Ama işte burada gazetecilik yaptığın zaman pratiğini yaptığın zaman oluyorsun.
Yetmiyor. Evet. Soru sorman lazım. Evet.
Eylemsel düşüncelerimiz eylemle birleşecek. Şimdi Atatürkçüyüm dediğin zaman eylemlerinize bakacağız. Muhalefet olarak Atatürkçüyüm diyorsun yıllarca. Atatürkçü değilsin. Atatürk 1938'de vefat ettikten sonra, ki vefatı da çok tartışmalıdır, ben çok iyi incelenmesi gerektiğine ve pek çok yanlış tedaviler yapıldığını söyleyip yazıp durdum. Yine söylüyorum. Atatürk'ün 1938'de vefatının ardından ertesi günü Cumhuriyet Halk Partisi İnönü'nün partisi olmuştur. Zaten İnönü Atatürk'ün yasını bile çekmeden, yasını bile tutmadan 11 Kasım'da Cumhurbaşkanı seçtirmiş kendisini.
Evet.
Hiçbir şey bunu açıklayamaz. İnönü'nün partisi olmuştur Cumhuriyet Halk Partisi, bugüne kadar da öyle gelmiştir. Bugün de Kılıçdaroğlu'nun partisidir. Asla Atatürk'ün partisi değildir. Atatürk'le birlikte Atatürk'ün kendisi ve ilkelerini defnetmişlerdir. Bu Cumhuriyet Halk Partisi koltuk sevdasına eskiden beri sahipti. 1938'de insan koskoca devlet kurucusu, ülke kurtarıcısı Atatürk'ün yasını tutar, değil mi? Atatürk gözlerden düşsün diye kendileri CHP hemen Atatürk'ün görevden aldığı İnönü Dolmabahçe Sarayı'na Atatürk'e gelmeden, aylarca gelmeyip Ankara'da kulis yapıp kendisini görevden alan kişinin Atatürk'ün yerine geçme planları yapmış ve ertesi gün Cumhurbaşkanı olmuştur. Ve kendi yazılarında, kitaplarında ve gazete, o tarihte gazetelere yansıyan açıklamalarda İnönü şöyle söylüyor. Çok ayıp bir şey. Alkışlarla meclis yerinde duramıyordu. Alkışlarla beni Cumhurbaşkanı seçtiler. Alkışınız batsın sizin. Bir gün önce ülkenin kurtarıcısı Atatürk ölmüş, siz alkışlardan söz ediyorsunuz. Ya Cumhurbaşkanı seçildiğiniz zaman bile alkışı yasaklamanız gerekir orada. Bunu övünerek söylüyorsunuz. İnönü ile Atatürk arasında dağlar kadar fark var. Bir tanesini söyleyeyim, senin soruna bağlayayım, sen beni toparla oraya çek.
Evet.
Kurtu 15 Mayıs ki şimdi 14 Mayıs'ta seçim yapıyoruz ya, aslında işgalinde yıl dönümünde halkımızın AK Parti'ye vereceği oylar işgalcilere verilecek cevap anlamına da geliyor. Bak nasıl bağlantısı var.
15 Mayıs 1919'da İzmir'e Yunan askerleri çıktığı zaman İnönü ne yapıyordu sence? Atatürk 4 gün sonra Samsun'a çıktı değil mi 19 Mayıs'ta?
Evet.
İnönü değil mi hayatımızda yer aldı sonra. O tarihte ne yapıyordu İnönü? O tarihte Atatürk'ün ve Kuvayi Milliyecilerin ne yaptığını, vatanseverlerin ne yaptığını biliyoruz. İnönü ne yapıyordu biliyor musun? Kendi not defterlerinde var. Defterler diye bir kitabı var. Günlük aldıkları. Onlar Pembe Köşkü'nde vererek yeniden bastırdığı bir kitap haline geldi. Orada diyor ki İzmir işgal edilmiş. Tam bir izmihlal söz konusu. İzmihlal yok oluş demek. Mustafa Kemal Anadolu'ya gidecekmiş, yani yazıyor. İstanbul'da oturuyor. Acaba isyan mı edecek diyor. İnönü Atatürk için isyan mı edecek diyor. Ben diyor şu saatte Beyoğlu'na gidiyorum bira içmeye. Sonra İngilizce kursum var diyor. Ya bir taraftan vatan elden gidiyor, senin yazdıkların bu. Yani İnönü ile Atatürk arasında müthiş fark var.
Bu çarpıcı örnekten bugüne geldiğimizde nasıl bir tablo görüyoruz?
Geldik. Koltuk kavgasını görüyoruz. Koltuk kavgasını görüyoruz. Bu muhalefette tabii.
Muhalefette.
AK Parti'de ve Cumhur İttifakı'nda bir tane bakanlık dağıtıldı mı? Bir tane Cumhurbaşkanı yardımcılığı lafı edildi mi? Kimseye hiçbir şey verilmedi. Hizmet onu Erdoğan ileride kendisine göre düzenleyecek ama daha o yuvarlak masada kendi ifadeleriyle kumar masası, pusu masası, noter masasında olmayan bir şeyi paylaştılar. Daha kazanmamışlar.
Daha paylaşamadılar ama.
Milletten yetkiyi hala paylaşım kavgası sürüyor.
<laughs> Devam ediyor.
Tabii tabii. Dünya savaşları da bu emperyal paylaşım kavgasından çıkmıyor mu? Şimdi bunlar da emperyal bir masada paylaşım kavgası içindeler. Cumhurbaşkanı yardımcılığını kim alacak? Benim partiye en az bir bakanlık. Alacağım oya göre gerekirse 2-3 bakanlık vereceksin. Ya durun bir dakika, neyi paylaşıyorsunuz? Vatan, Atatürk diyor ki önce vatan anlamında, vatan elden giderse parti ne işe yarar diyor. Ya particiliği bırakın diyor yani.
Gelelim gerçek Atatürkçü Parti, AK Parti demiştiniz. Onun biraz altını doldurmakta. Biraz önce aslında bazı şeyler anlattınız.
Evet.
İşte yapılan işleri sıraladınız. Bunlar Atatürk'ün de hedefleriydi diyorsunuz aslında.
Atatürk'le ilgili bak bu soruyu önünde notun varsa evet.
Biraz daha açabilir miyiz?
Tamam. Onu hatırlat bana ama bir iki cümle şunu söyleyeceğim. Atatürk'ün vefatından sonra bu CHP, Atatürk'ün kendi kurduğu parti, 15 yıl toprağa vermedi Atatürk'ü. 15 yıl.
Evet, müzede, Etnografya Müzesi'nde bekletildi.
Yakup Kadri Karaosmanoğlu ki Atatürk'ün büyükelçi yaptığı kişidir ve Falih Rıfkı Atay ki Atatürk'ün kalemi diye adlandırılır. Onların yazdıkları var.
Etnografya Müzesi'ne eşyaların arasında 15 yıl unuttular diyor. Yani nesne olarak bıraktılar. Niye? İnönü, Atatürk sevgisi İnönü'yü örtmesin, bastırmasın diye Atatürk'ü mezarıyla, toprakla buluşturan kişi de Menderes'tir Atatürk'ü.
Evet. Anıt mezarı kim yaptı Anıtkabir'i?
Evet, evet.
Menderes.
Ve sonra bu İnönü zihniyeti Atatürk'ten çok farklı darbeci bir zihniyettir. Bunu görüyoruz. Niye? Menderes de CHP'den ayrılmış, milletvekili olmuş, parti kurmuş.
Celal Bayar'da. Hepsi.
Evet, Celal Bayar.
Evet.
Celal Bayar İnönü'den çok daha fazla milli mücadeleye katkı sağlamış kişidir. Balıkesir'de Kuvayi Milliye cephelerinde. Celal Bayar'a 1960 darbesi yapıldığı zaman İnönü'nün söylediği söz şudur darbecilere. Paşam emrinizdeyiz diye darbeciler geliyor. İnönü diyor ki, hayır ben sizin emrinizdeyim, çok güzel bir iş yaptınız diyor. Darbecilere niye darbe yaptınız demiyor, darbecileri destekleyen bir zihniyet. Atatürk'e de CHP darbe yapmıştır.
Ne nasıl?
Atatürk'ün ilkelerini yok ederek, Atatürk'ü 15 yıl Anıtkabir'le buluşturmayarak, Atatürk'ü toprağa vermeyerek,
Unutturmaya çalışarak diyorsunuz.
tabii unutturarak, ilkeleri bugün de unutturulduğu gibi o zaman da öyle unutturulmuştur. Atatürk'ün ordusuna, Atatürk'ün arkadaşı Celal Bayar'a darbe yaptırılmış ve bunu İnönü desteklemiştir. Daha sonraki dönemlerde de öyle olmuştur. Yani Atatürk'ü bir eşya gibi unutturdular diyor. Şimdi gelelim o demin dediğim yere.
Gelelim AK Parti kısmına.
Bir daha sorarsan.
Gerçek Atatürkçü parti AK Parti dediniz.
Evet, eylemsel olarak dedik.
Bunun da biraz altını doldurmak lazım.
Evet, eylemsel olarak ne diyordu? Atatürkçülük ne demek? 3 tane temel ilkesi var. Dün de işte 103. yıl dönümünü kutladık. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun. Millet Meclisi neyi temsil ediyor? Milletin iradesini. Yani milli hakimiyet. Tam bağımsızlık Atatürk'ün ilkesi. Milli irade, milli egemenlik. Ekonomide, sanayide, savunmada, dış politikada tam bağımsızlığı gösteriyor. Ve üçüncü ilkesi de şu Atatürk'ün, hani 6 tane ilkesi var ama temel ilkeleri bu. Muasır medeniyet, çağdaş uygarlık. Çağdaş uygarlığa götüren parti AK Parti, öyle değil mi?
Nasıl?
TCG Anadolu'ya gittin mi?
Gittik, gördük, gezdik.
İşte o muasır medeniyet.
Evet.
TOGG'u söyledin demin.
Evet.
Teknolojide atılım yapıyor muyuz?
Evet.
Başkasının teknolojisini almak, yararlanmak ayrı bir şey ama para verip de şu kalemi yabancıdan almak ayrı, bu kalemi bizim inşa etmemiz, imal etmemiz ayrı. Kendi sanayimizi, milli sanayimizi kuruyoruz, savunma sanayi.
Yaptık. O da oldu.
İşte muasır medeniyet bu. Muasır medeniyet, evrensel düşünceye sahip olmak ama yerel kültüre bağlı kalmak demektir. Bu mesela Türkiye'nin ilk sosyoloğu, sosyolojinin Türkiye'de kurucularından Ziya Gökalp ile yabancı sosyologlar arasındaki Arnold Toynbee mesela, onun arasındaki çekişmede de ortaya çıkar. Şöyle, medeniyet ne demektir? Mesela muasır medeniyet diyoruz ya, medeniyet tartışması olmuştur. Yabancılar medeniyeti bütün her şeyle birebir almak olarak kabul ediyor. Ziya Gökalp diyor ki öyle değil. Biz medeni oluruz, ilkelerini alırız, bilimini alırız, teknolojisini alırız ama yerel değerler bağlı kalır. Kültürümüz, ülkenin kültürü aynı kalır. Şimdi AK Parti'nin yaptığı bu. Türkiye'nin milli kültürüne sahip çıkıyor, yerel kültürüne sahip çıkıyor ama medeni olarak çağdaş bilimden yana gidiyor. Kendi mühendislerimiz çalışıyor işte bu Karadeniz gazı çıkarken.
10 bin mühendis çalıştı.
Yani müthiş bir şey. İçinde yabancılar da var tabii 400 tane bile ama 10 bin mühendis ne demek ya? Müthiş, müthiş. Yani rakamları söylerken bile insan duygulanabilir. Duygulanıyoruz da. Şimdi okullarımızdan mezun olan, yurt dışında okumuş, Türkiye'de okumuş ama kendi insanımız kendi bilgi birikimine dayalı olarak bütün bunları gerçekleştiriyor. Yani muasır medeniyeti biz yapıyoruz. Oturduğumuz yerden biz Atatürkçüyüz, şucuyuz, Kemalistiz falan demenin hiçbir anlamı yok. Eylemlerinize bakacağız. Atatürkçülük adına mesela Cumhuriyet Halk Partisi ne yapmıştır? Aklımıza gelen bir şey var mı bizim? Yani bir eser ne var?
Heykeller olabilir mi? Heykeller var.
Şimdi CHP'nin içinde CHP'yi eleştiren, Atatürk'e hakaret eden bazı insanlar var.
Atatürkçülük.
Bir tanesi şey demişti. Üstelik de Kılıçdaroğlu'nun yanında danışmanı. CHP'nin en büyük eseri Anıtkabir'dir demişti. Yani hiçbir eserin yok diyor. O da yanlış. Anıtkabir de CHP'nin eseri değil. Yani o bile yok.
Menderes'iniz. <laughs>
O bile yok. O bile yok. Yani Atatürk'e bir mezar bile yapamadı CHP.
Yani diyorsunuz ki lafla, sözle ben Atatürkçüyüm demekle Atatürkçü olunmaz.
Bak çok güzel. Devam et.
Yaptığın işi göstereceksin.
Lafla peynir gemisi yürümez.
Evet.
Bak Anadolu, TCG Anadolu'ya getireceğiz.
Evet.
Lafla yürümüyor. İcraatla yürüyor.
Evet.
Yapacaksınız bunu. Cumhurbaşkanı ne diyor? En büyük hayalimdi diyor. Bu Türkiye'nin en büyük gemisi 230 metre uzunluğunda. İki kat büyüğünü yapacağız diyor ya. Müthiş bir şey.
Bir hedef daha konuldu.
Ya heyecanlandırmıyor mu bu insanı?
Evet.
Ya ben aday olmuşum olmamışım ayrı bir şey. Bu ülkenin insanı olarak heyecanlandırmıyor mu ya?
Niye muhalefet de söylüyor? Mesela Sayın Kılıçdaroğlu diyor ki 418 milyar dolar parayı getireceğim diyor ülkeye. Dışarı kaçırılmış bir paradan bahsediyor.
300'dü. Ha.
Yani bu sizi heyecanlandırmadı mı?
Zerre kadar heyecanlandırmadı.
Niye?
<laughs> Ya biz çocukluğumuz...
İyi para. 418 milyar dolar.
Tabii tabii iyi para.
Ülke kalkınır, ayağa kalkar.
Tabii.
İyi projeler yapılırsa refah gelişir.
Bak, sosyal psikolojide, buraya unutturma, oraya bağlıyorum. Onunla ilgili zaten. Sosyal psikolojide çok deneyler yapılmış. Deney alanı zaten. Bir tanesi şu. Haydan gelen huya gider mantığı var. Yabancılar bunu öyle söylemiyor ama Türkiye'de bunun karşılığı var şu. Piyangodan para çıktı. Bir yerden miras geldi. Ya da yolda bir para buldun. Yani bilimsel deneyde bunlar yazıyor. Benim sözüm değil bunlar. Bu parayı harcaman ile senin çalışarak emeğin karşılığında aldığın paraya harcaman arasında fark var mıdır?
Evet, vardır muhakkak.
Nasıl? Nasıl?
Kazandığın parayı daha hesaplı kitaplı harcarsın.
Evet. Evet.
Haydan gelen, piyangodan gelen parayı savurursun.
Kılıçdaroğlu'nun yaptığı da bu işte. Olmayan bir şeyi, emek vermeden bir şeyi, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Çocukluğumuzdan beri biz, yani çocukluğumdan bu yana da epeyce zaman geçti benim. Onun için çok uzun, uzun bir, teşekkür ederim.
Maşallahınız var, yok. Gençsiniz.
Uzun bir zaman diliminde neler gördük biz? Cekcak politikası diyorduk. Yapılacak, edilecek deniyordu. Gençler, bizi izleyecek olan gençlere de hatırlatmış olayım. Şimdi cep telefonu ve teknoloji dünyasında doğduğu için bütün gençlerimiz bizim bırakın cep telefonunu, sabit telefonsuz bir dönemde olduğumuzu, sonra jetonlu telefonlar çıktığı zaman nasıl sevindiğimizi, sonra evimize sabit telefon bağlatabilmek için yıllarca beklediğimizi bilseler, bugünkü nimetleri daha iyi anlayabilirler. Cekcak politikası da bunlardan biriydi. Televizyonumuz yoktu. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bak gene sana başlık.
Siz de şimdi demeyin AK Parti'den önce televizyon yoktu mu diyeceksiniz. <laughs>
Bak şunu söyleyeceğim. Şimdi sana bir başka başlık daha çıkabilir. Sen başlık çıksın diye uğraşmıyorum ama başlık kendiliğinden ortada çıkıyor. Kendini var ediyor zaten. Şöyle. Falih Rıfkı Atay diyor ki 100 sene önce Türkiye'yi işgal edenlerin bir temel tezi vardı Avrupa'ya karşı. Türkiye'de Türk yoktur. O zaman nüfusa dayalı demografik bir tartışma vardı bütün dünyada. O topraklar üzerinde kimin nüfusu fazlaysa o toprak onundur oluyordu. Burada Türkler bile yoktur diyorlardı. Falih Rıfkı Atay da buna dayanarak şu soruyu soruyor ve yazmış bunu. Bize bu ülke bizim diyorsunuz. Bu ülkede size ait olan ne var diye sorsalar vereceğimiz iki cevap vardı diyor. Bir öz canımız, bir de camilerimiz vardı diyor. Elektrik idaresi yabancılarındı diyor. Sular idaresi yabancılarındı diyor. Bankalar yabancılarındı. Bırakın bankaları diyor. O tarihte bankalarda çalışan bir tek Türk görevli yoktu diyor. Sayıyor hepsini. Yani neymiş? Bu ülkede neyiniz var derlerse bugün sorsalar ne diyeceğiz?
Bugün sayacak çok şey var.
Gördün mü bak?
Var.
Bak gördün mü? Deminki sorunun cevabı bu işte.
Var.
Yani Gerçek Atatürkçü, muasır medeniyet işte bu. Bugün size ait neyiniz var diye şimdi biz bilimsel bir şey olsa, ışınlansak ya da Falih Rıfkı Atay canlanıp gelse ona diyeceğiz ki üstad bak 100 sene evvel bunu yazdın sordun. Bak bir de bugüne bak. Bugün gene işgalciler etrafımızı sarmaya çalışıyor. İçerideki işbirlikçileriyle sarmaya çalışıyor. Ama bak neyiniz var derlerse TOGG'umuz var. Anadolu gemimiz var, milli savunma sanayimiz var, eğitimimiz, üniversitelerimiz var. 208 tane üniversite var. O var, bu var. Eksik olanlarımız yok mu? Eksiklik Allah'a mahsustur.
Hayatın, evet, hayatın akışında.
Yani evet, tam olan, eksiksiz olan Allah, değil mi? İnsanda eksik olur. Amerika'nın dünya kadar eksiği var.
Evet.
Bizim de eksiğimiz var. Ama işte Cumhurbaşkanı ne diyor? 2 kat büyüğünü yapacağım diyor. Vaat ettikleri değil, verdikleri bile kaç yıl gidecek kadar. Bak EYT düzenlemesi, emeklilikler, toplu konut, bu depremden evvel bir proje vardı, o da unutuldu. Genç 8-8,5 milyon başvuru olmuştu.
TOKİ'nin projesi mi? Evet, TOKİ'nin projesiydi.
Tabii TOKİ, depremde bir tane binası zarar görmeyen TOKİ'nin projesi.
Evet.
Bu bile unutuldu. Üst üste biniyor.
Peki, şimdi siz böyle konuşunca muhalifler size çok öfkeliler. Muhalif bir kitle var, öfkeli bir kitle var. Hepsi için söylemiyorum. Ama şimdi mesela diyorsunuz ki, evet buyurun.
Tanımlama yapayım. Mutsuz benciller.
Niye öyle diyorsunuz?
Mutsuz çünkü. Kendi kendileriyle kavgalılar. Mutsuz. Mutsuz, huzursuz.
Okuyor musunuz sizinle ilgili yazılanları?
Tweet atıyoruz. Altına mesela 1.3 milyon görüntülenme alan bir tweette toplasak 16 tane, 26 tane aleyhte şey olur.
Ben daha fazlasını görüyorum. Bana da yazdı.
Sen gör.
Belki algıda seçicilik. Yani şu psikoloji var. Hulki Cevizoğlu değişti. Eskiden AK Parti gitsin diye uğraşırdı. AK Parti'nin muhalefetiydi. Yaptıklarını eleştirirdi.
Ama bak
Şimdi AK Parti'nin gemisine bindi. Şimdi bu eleştiri yapıyor.
Türkiye, AK Parti,
Bunları okuyor musunuz? Yani görüyor musunuz?
tabii görmez miyiz? Gazeteciyiz. Bak 42 yıl oldu gazetecilikte.
Niye öyle diyorlar size?
Şimdi bak AK Parti'nin gemisi değil, Türkiye'nin gemisi. Türkiye gemisi. Milli gemi bu. Milli gemi. Herkes de çağırıyoruz. Eleştirenleri de.
Şu tavrınız doğru mu sizce? Şimdi işgalcilere benzetiyorsunuz muhalefeti.
Kime?
Muhalifleri değil.
Hangi sözümle?
Ha dediniz ya 1919 işte 15 Mayıs örneğini verdiniz. Emperyalistlerle işbirliği yapmakla suçluyorsunuz muhalefeti.
İşte Biden'ın suçlamıyorum. Biden demiyor mu?
Şimdi muhalifler buna öfkelenen bir kitle var muhalefet içinde. Yani ne demek ya biz şimdi tercih ettiğimiz, desteklediğimiz yapıyı niye sen şimdi 100 yıl önceki işgalcilerle bir tutuyorsun diye öfkelenen bir kitle var.
Peki sen benim desteklediğim yapıyı AK Parti ve Cumhurbaşkanı'nı desteklememi niye eleştiriyorsun diye sorabilirim ama sormayacağım.
Evet.
Sormayacağım. Şöyle, tabii sormayacağım diyorum işte o yüzden tabii.
O da eleştirilebilir yani.
Ben düşünce özgürlüğüne inanan ve onu pratikte yaşayan, bana karşı da gelen eleştirilere de açık bir insanım. Şöyle.